Belediye Başkanlığı Mehteran Bölüğü'nün hücum marşı ile Başbakan Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ı karşıladığı Ahi Meydanı'ndaki törene ise Anayasa Mahkemesi Başkanı hemşehrimiz Haşim Kılıç, Danıştay Başkanı Zerrin Güngör, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik, Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve Kayseri Milletvekili Sadık Yakut, Başbakanlık Müsteşar Yardımcısı Efran Ala, Sayıştay Başkanı Recai Akyel ile Bakan Yardımcıları Çorum, Karaman, Niğde, Çankırı, İstanbul Milletvekilleri de katıldı. Mehteran Bölüğü'nün gösterisinin ardından Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimiz için saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının sonrasında törenin açış konuşmasını Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Vahamettin Öztürk yaptı. Daha sonra TESKOMB Başkanı Abdülkadir Akgül, TESK Başkanı Bendevi Palandöken, TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu, Belediye Başkanı Yaşar Bahçeci, Vali Özdemir Çakacak ve Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı birer konuşma yaptılar.
Sıhhat-ü selametine, devletimizin beka-ı temadisine, ordularımızın devamı muzafferiyetine, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin avni ilayetine, üçler eli kan, kılıcı kan, sinesi hüryan, ciğeri püryan, meydan-ı şehadette Allah yoluna revan.
Ahilik, kardeşlik, mertlik, yiğitlik, yardımseverlik, misafirperverlik anlamına gelmektedir. Bu anlamları özetleyecek olursak Türk ve İslam kültüründe ifade edilen güzel ahlaklı insan demektir. Ahiliğin kurucusu olan Ahi Evran Veli tam bir ahlak abidesidir. Kendisi gibi topluma örnek insanların yetişmesi ve bunların helal kazanç kapısına sahip olabilmeleri için ahilik ocağının temellerini atmış, Müslümanların daha iyi bir mümin olmalarını da sağlamıştır.
Selçuklu'dan sonra Anadolu'da oluşan Türk beyliklerini bir araya getirebilmek, Hoca Ahmet Yesevi'den aldığı feyiz ve kültürle yetişen Ahiliğin kurucusu Ahi Evran Veli'nin bu beylikler içerisinde nüfusu ve talebeleri sayesindeki bazıları Şeyh Mahmud Gazi, Ahi Şemseddin, Vezir Çandarlı Halil Paşa'dır.
Birbirleriyle savaşmadan Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşuna katılmışlar. Dolayısıyla bu kardeşlik sayesinde birliktelik oluşmuştur.
Akil insanlar arasında yer verdiniz. Ülkenin sorunlarını esnaf da teşhis etsin dediniz. Bu ülkedeki ayrılan uçların, bu ülkedeki karmaşanın sebebinin ne olduğunu onlar da birlikte görsün dediniz. Çünkü ülkenin neredeyse üçte bir nüfusunu esnaf ve zanaatkar temsil ediyordu.
Bugün yirmi altıncı Ahilik Haftası için Kırşehir'deyiz. Bu güzel memleket ve insanların en kalbi duygularla selamlıyorum. Ne mutlu size ki ahlakın ticaretle buluştuğu ahiliğe beşiklik ediyorsunuz. Ne mutlu size ki Ahi Evran'ın, Yunus Emre'nin, Hacı Bektaş Veli'nin, Ahmet Gülşehri'nin, Caca Bey'in, Aşık Paşa'nın torunlarısınız. Ne mutlu size ki Şemsi Yansıtman, Muharrem Ertaş, Çekiç Ali ve tabii ki Büyük Üstad Neşet Ertaş gibi değerlere sahipsiniz.
Bugün burada Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerimizle birlikte büyük bir alimi, büyük bir düşünürü, büyük bir zenginliği anlamak için bir araya geldik. Bu eşsiz anlayışın ruhunu özümsemek için ilimize gelen siz değerli misafirlerimizi Kırşehir'de ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumuzu ifade Kırşehirliler adına hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Ahi Evran Veli Hazretleri Allah'ın lütuflarını görerek Hakk'a ulaşmış bir zat olarak dünyada harama bulaşmamış, kazancında hırsa düşmemiş, doksan üç yıllık ömründe sevgisini Allah için kullanmıştır. Dünya heveslerini gönlünden atarak Allah'ın ahirette vaat ettiği güzellikler için çalışırken Allah demiş, Allah derken çalışmıştır.
Sayın Başbakanım, dünyada ve komşu ülkelerde savaşlarda yüz binlerce insanın katledildiği, evinden yurdundan edildiği günümüzde sadece esnaf ve zanaatkarı bir çatı altında toplayan teşkilat değil, aynı zamanda sosyal barışın ve huzurun teminine vesile olan ahiliği anlamanın, anlatmanın ve yaşamanın ne kadar gerekli olduğunu şu günlerde daha iyi anlıyoruz.
En önemlisi Hoca Ahmet Yesevi'den aldığı feyizle meşaleyi Anadolu topraklarına getiren ve onun yolunda Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, Mevlana gibi değerlerimizin bu topraklarda yaşayan bütün insanların kardeşliklerini, ilişkilerini ahlak ve feyiz ölçeğinde zenginleştirerek bugüne getirmişlerdir. Çok şey söylemek mümkün. Ama ahilik, evet, çok yalın şekliyle kardeşliktir. Ahilik, bilimin hikmetle bezenmesidir. Ahilik, ticaretin ahlakla yoğrulmasıdır.
Hayati Yazıcı'nın konuşmasının ardından Başbakan Recep Tayyip Erdoğan yaptığı konuşmada Kırşehir Çevre Yolu'nun bir an önce yaptırılıp hizmete gireceğinin müjdesini verdi. Erdoğan konuşmasında ayrıca pazartesi günü Türkiye için tarihi bir dönüm noktası olacaktır. Reform paketini açacağız dedi. Erdoğan'ın konuşmasını Ahilik Vakfı'nı açalım ve hayata geçirelim diye bitirdi.
Bu törenle artık yetişkin bir sanatkar unvanına kavuşan ve şed kuşanan kardeşlerimi kutluyorum. Ustalıklarının ilk günlerinde onlara nice başarılı hizmetlerde bulunmalarını niyaz ediyorum. İşte bak, bu iktidar efendi olmaya gelmedi, hizmetkar olmaya geldi. Biz bu milletin hizmetkarıyız. Duble yollar yetmiş dokuz senede bu ülkede altı bin yüz kilometre duble yol yapıldı. on bir senede biz on yedi bin kilometre duble yol ilave ettik bunların üzerine. Lafla değil, eserle konuşuyoruz. Onlar yol kesiyor, biz yol açıyoruz. Farkımız bu. Proje çalışmalarını yaptılar. Bakanımızla da oturacağız, konuşacağız. Onunla ilgili adımları da atacağız.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a onur ödülü verildikten sonra şed kuşatıldı ve ustalık belgesi verildi.
Kutlamalar Ahi Locası'nda yapılan toplantının canlandırıldığı ve esnaf temsilcilerine kalfalıktan ustalığa geçişi simgeleyen şedin giydirildiği törenle devam etti. Kültür ve Turizm Bakanlığı Ankara Devlet Tiyatrosu sanatçısı Osman Nuri Ercan'ın temsili Ahi Evran Veli'yi canlandırdığı Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği Başkanlığı ekibi tarafından hazırlanan şed kuşatma töreninin ardından Ahi Evran'ın Veli'nin prensiplerini günümüzde de yaşatabilmek için Kırşehir Belediye Başkanlığı ile Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği Başkanlığı tarafından bu yıl ikinci kez yapılan ahilik yemininin ardından belge ve flama töreni gerçekleştirildi. Ahi Evran Üniversitesi Ahilik Kültürünü Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Öğretim Üyesi Kazım Ceylan'ın esnafın davranış biçimini anlatan yemin metnini okunması ve esnafların tekrar etmesinin ardından Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı tarafından esnaflara belge ve flamaları verildi. Daha sonra Ahi Evran Külliyesi'nin yapımı için yedi milyon liralık rekor bağışta bulunan TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'na ödülü verilerek şed kuşatıldı. yirmi altıncı Ahilik Kültürü Haftası resmi töreni hafta dolayısıyla düzenlenen şiir, resim ve kompozisyon yarışmalarında dereceye giren öğrenciler ile Türkiye'de yılın ahisi seçilen Kayserili Mahir Solak'a ödüllerinin verilmesiyle sona erdi.
Ahi Baba hepimizin ustası. Kuşağımı o kuşatsın.
Geleneğimizde böyle bir usul var mıdır Yiğitbaşı?
Siz daha iyi bilirsiniz pirim ama kalfa kişi her kimin yanında yetişirse yetişsin, kalfalıktan ustalığa geçişi hak edecek ürünler yapar ise siz ve heyetimizin izniyle şet kuşatabilir.
Peki gelsin ürettiğini bir görelim. Olmadı Hasan Kalfa, gerekli olgunluğa erişememişsin. Biraz daha çalış, senin şedini kuşatalım. Yiğitbaşı sen gereğini yaparsın.
Emredersiniz pirim.
Ey oğul, nimeti daima şükürle karşıla. Sanatını ilerlet ve yetiştirdiklerine sanatının inceliklerini öğret. Ama en önemlisi kul hakkına riayet et.
Sağ olun, var olun, hoşça kalın.
Ahi Evran yurdunda
mesleğini icra eden bir zanaatkar,
mesleğini icra eden bir zanaatkar
ve ticaret erbabı olarak
ve ticaret erbabı olarak
çalışmayı ibadet sayan bir anlayışla,
çalışmayı ibadet sayan bir anlayışla,
hakkın rızasını gözeterek,
hakkın rızasını gözeterek.
Canan Turalı.
Fahmettin Bey'i de buraya alalım. Buyurun lütfen.
Tuttum.
Bakan bağlasın. Dur oğlum.
Değil mi? Bağladın mı? Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şapkayı da ben giydireyim. Hayırlı uğurlu olur inşallah.
Ben bakarım diyor. Ben denizsiz, ben onu yapmam diyor.
Evet.
Oo.
Sen nerede? Abdülkadir niye gelmiyor? Bunlar ahi terbiyesi aldıkları için çağrılmadan yetişiyorlar.
Yandırma, yandırma, yandırma fotoğraf karelerinde de çıkar.
Konuşuruz abi bakan yanında.